Bizler aynı kafesteyiz. Hepimiz aynı olmasak da bazılarımız acı çektik. Yalnız kaldık. Kimsemiz olmadı. Ya da başkalarının acılarını hissettik. Başkalarının yalnızlığını kendi içimizde gördük. Ne kadar büyük bir akraba kitlesi olsak da teyzeniz, dayınız, amcanız, halanız, bunların öneminin olmadığını anladıktan sonra buraya geldik. Mutlu olmak istedik. Bizi sebepsiz yere sevsinler istedik. Arkadaşlığı istedik. Dostluğu istedik. Yalnızlığı değil, birlikte olmayı istedik. Onlardan istedik önce. Önce onlara gittik. Onlar bize sevgi değil, kin ve öfke duydular. Hepimiz burada toplandık. Kafeste. Bizler uçamayan kuşlar değiliz artık. Uçmak isteyen kuşlarız. Mutsuz olmak istemiyoruz. Bu yüzden buradayız. Bu yüzden beraberiz. Bizim bir amacımız var. O da mutlu etmek ve mutlu olmak. Çünkü çok açız bu duygulara. Bu duyguları yaşayamıyoruz. İçten içe her gün kaybediyoruz mutluluğumuzu, sevgimizi. Ben bunun kaybolmasını istemiyorum. Sen istiyor musun? Sen mutsuz mu olmak istiyorsun? İnan bana, artık bizler de varız. Yalnız değilsin. Mutsuz olmayacaksın. Mutlu olacağız. Hep beraber. Artık kavga yok. Küslük yok. Sadece sevgi var. Benim adım önemli değil. Kafesin bir üyesiyim. Kendinize iyi bakın.